Beni tanımayabilirsin demiştin ya. Ben de imkansız demiştim. Hatırlıyor musun? Özür dilerim. Ne olur beni affet. Benim görmeyi düşlediğim tek yüz seninki Ali. Sakın bir daha beni bırakıp gitme. Dayanamam ben. Sensiz yaşayamam ben.
Geçmişte yapmış olduğunuz hataları şimdi de yapıp tekrarlama. Özgür bırakın düşüncelerinizi, hayallerinizi. Sizin değil, ayaklarınızın götürdüğü yerlere gidin. Kollarını tutun, ellerini avuçlarının arasına alıp ısıtın. Gözlerine bakın sonra. Dilinizle değil gözlerinizle konuşun. Öyle bir bakın ki ben buradayım, her zaman yanındayım dercesine. Her şeyi bir günde yaşayıp oldu bittiye getirmeyin. Zamana bırakın. Mutluluk bir güne sığdırılmamalı. Çoğaltın mutluluğunuz. Ayrılık vakti olunca hüzün çöker insanın yüreğine. Dünyanın sonuymuş gibi sonları düşünerek mutsuz etmeyin kendinizi. Olabildiği kadar sevip mutlu olun. Unutmayın ki hayat sevince güzel. Hayat sevince güzel. Unutmayın. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. CanBesteKaR Aziz Can, Aziz Can. Şiirler mavili gökyüzünde, mavili gökyüzünde, gökyüzünde.